Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber komik aile videosu çekiyoruz ama bu özel olan komik aile arkadaşlar. Çünkü bugün komik ailemiz arkadaşlar köye gidiyor arkadaşlar. Köyde dışarıda bir gün arkadaşlar. 24 saatte diyebiliriz arkadaşlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler arkadaşlar. İlk önce biz çocuklarımla dışarıya çıkalım. Hadi gelin. Anne çok korkuyorum ben ya. Oynamayacağım ya. Ya ne olmasın canım, Allah Allah. Bugün ben izinliyim. Anne sen hangi mesleksin ya? Kaç yıldır söylemedin. Doktorum ben. Aa, en sevdiğim meslek bir de akupunktur. Aptal. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hemen biz dışarıya çıkalım. Hadi bakalım, bay bay. Ay bay bay demişim arkadaşlar. Görüşürüz orada. Arkadaşlar şu anda köye geldik ve çok heyecanlıyız. Ay anne çok merak ediyorum ya, nasıl bir yer köy. Kızım sen hayatında hiç köye gitmedin mi? Sakin olun arkadaşlar, biraz da ilk defa böyle şey gördü diye herhalde, köy gördü diye üzüldü herhalde. Ay çok yorulduk arkadaşlar. Ama gelmeyi de başardık ha. Ne dersiniz? Ay arkadaşlar ya çok yorulduk. Siz de yoruldunuz mu? Neyse. Şimdi çocuklar ben 2 dakikalık geliyorum. Kalkar mısın acaba yenge? Ya işte bilmem ne. Ay sizi hiç görmemişim. Çok özür dilerim. Asıl biz özür dileriz kızım ya. Allah. Al şapkanı da. Ay selamünaleyküm. Aleyküm. Aleykümselam. Ay şuraya bak ne kadar kirletmişler değil mi? Evet evet hadi gel atalım şunları. Tamamdır, her şey hazır. Tamam mı? Yenge. Ay evladım tamam da yani bu biraz çok değil mi ya? Abartmadınız mı siz? Ya yenge ne alakası var ya? Çok güzel işte. Biraz abartmadınız mı ya? Yemekte işte balık. Balık balık.
Yengem yine uyuyakaldı. Yes be. Bay bay yengeciğim. Şimdi ben futbol izleyeceğim. Nerede telefonum? Nerede telefonum? Nerede? Nerede? Unuttun mu ya? Baba. Ne unutmuşum kızım? Hadi söyle, ne unutmuşum? Baba burada internet yok. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ha. Of tamam baba ya, sen de iyice abarttın. Tamam. Ben az önce sana ne demiştim kız? Ay bilmiyorum, az önce bir şey demiştin ama neyse. Evet. Ay iyice canım sıkıldı benim, biliyor musun? Ya iyice canım sıkıldı. Benim de ya anne. Kızım seni hayırdır? Kızım sen hayırdır? Ne hayırdır anne ya? Hayırdır? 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 Bir dakika. Hanginiz benim babam ya? Ne dedim ben senin kızım? Ne dede selamünaleyküm. Aleykümselam. Evet. Ne demiş?